Sizin için elli liranın önemi olmayabilir ama akşama kadar çalışıp elli lira kazanamayan şoför kardeşlerimiz için önemlidir.
Cumhuriyet Halk Partisi Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, yolcu ve yük taşıyan sürücülerin almak zorunda olduğu psikoteknik belge onaylarının E-Devlet'ten silinmesi üzerine onay için elli liradan fazla ücret ödeyen şoför esnafına bu paranın geri ödenmesi gerektiğini açıkladı.
Yük ve yolcu taşımacılığı yapan sürücülerin psikoteknik belgesi almaları gerekiyor. Bunun için psikoteknik değerlendirme merkezinde teste girmek ve test raporunu kırk beş gün içerisinde psikiyatriste onaylatmak zorundalar. Psikoteknik değerlendirme merkezine ödedikleri ücretin dışında test raporunu onaylatmak için de elli lira gibi bir ücret ödüyorlar. Daha sonra sürücülerin belgeleri E-Devletlerinde gözüküyor. Ancak geçtiğimiz aylarda sürücüler bir sürprizle karşılaştı. E-Devlet'teki onayları birdenbire silindi ve tekrar elli lira vererek psikiyatrist onayı için müracaat etmek zorunda kaldılar. Sonra anlaşıldı ki bazı usulsüzlükler nedeniyle psikiyatrist onayları iptal edilmiş ve binlerce vatandaşımız mağdur olmuş, iki kere ücret ödemişlerdir. Vatandaşlarımızdan fazladan alınan paralar geri iade edilmelidir. Sizin için elli liranın önemi olmayabilir ama akşama kadar çalışıp elli lira kazanamayan şoför kardeşlerimiz için önemlidir.